Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Michael'ın ölümü, yani oyunun bitişi, görevlerin bitişi, Michael'ın ölümünü seçeceğiz. Bir önceki görevde Trevor öldü, onu seçmiştim.
I'm gonna call you this weekend. I'm gonna make that happen.
Şimdiki görevde Michael'ı öldüreceğiz. Bakalım nasıl bir ölümle bitiyor. Çok merak ediyorum. Trevor değişik yanarak öldü. Bakalım Michael'ı nasıl öldüreceğiz. Ama nedense bu adamı öldürmüyorlar. Değişik. Bakalım bizi ne bekliyor. Hemen evimize gidiyoruz. Bu arada dediğim gibi bir önceki videoda Trevor'ın ölümünü izleyebilirsiniz. Lan yanlış eve indik. Neyse şuraya in. Oğlum siz ne yapıyorsunuz lan orada kızlar erkekler? Lan kafama çarpmasın. Ulan var ya milimetrik. O kızlı erkekli. Burada komşunuz var, hiç çağırmıyorsunuz, yazıklar olsun. O köpek nerede lan, ne yapıyor?
All that shit? Chop, what you been eating?
Kup.
I gotta get a regimen for your ass.
Var bayağı şişman olmuş ha. Gel.
Come on, boy.
Gel lan gel. Michael'ın etlerini sana yedireyim, gel.
Come on, darling, get your tits out.
You know the way home, Chop. Go.
Ve kapı çaldı yine.
Hey, Slick, it's me! <laughs>
What the fuck do you want? You got my money, punk?
Hey, you got some coconut water or something like that? I need some electrolytes. Damn, it's kind of warm, isn't it?
Man, you got a death wish or something. Am I supposed to kill you now?
Oh, no, bro. Not me.
Nah.
Oh, yeah.
But that's my boy.
Yeah, but that's my boy. He has betrayed everyone he's ever known. He's got you involved with the federal government, and he's messed up several business ventures of mine. He has got to go.
Evet.
And you know what? I'd like to say that this isn't personal, but it is personal.
Federaller Trevor'ı öldürmemizi istiyor.
But the feds, man.
Bu Michael'ı öldürmemizi istiyor.
The feds have told me to kill Trevor.
And I obviously can't kill them both.
The Fed, Steve Haines, Dave Norton. I own shopping malls I would not employ those two clowns in. And I make one phone call, their careers, they are over. So you're gonna A, listen to some 50 grand a year pension hunter, or B, a billionaire who even the president lets finger his wife, or C, try and be really stupid and save those two idiot mentors of yours and have everybody in the goddamn state crawling up your ass. A, B, or C. Time's ticking, pal. Beep, beep, beep. And your answer is...
Man, you know what?
Şimdi B seçeneğini yapacağız.
Man, fuck you.
Michael'ı öldüreceğiz.
Genius answer, pal. Total genius, but time is running. You think about it. Me, I got a triathlon coming up, and I am in deep training. Bye-bye.
Man, fuck.
Evet, Michael. Bakalım Michael'ımızı nasıl kıyacağız.
Hey, kid, how you doing?
Shit, not too good, dawg. Look, man, we need to talk, but somewhere quiet.
All right. Listen, let's take a drive out of town. You and me, we'll meet off Route 68 by that field of satellite dishes.
All the way out there?
Büyük ihtimal uzaktır. Biz helikopterimizi indirelim.
Yeah, all right, man. Sure.
Büyük ihtimal şimdi Trevor arayacak, yardım isteyecek. Diğer görevdeki gibi. Evet. Ben malımı biliyorum abi.
Frankie.
Hey, T, man, I'm in trouble, dawg. I think I gotta take out Mike.
Michael'ı öldürmek zorundayım. Evet, tepkisi ne?
Got to?
Yeah, man, look, the FIB, man, they trying to get me to clap you. And Devin Weston, he trying to get me to ice Michael. And I thought if I do that, man, maybe we got some room, you know?
So what are you telling me this for?
Evet, niye bunu anlatıyorsun ki?
'Cause, dog, I'm doing this for us. I thought you could.
Well, I can't! You're turning on him? I have had enough traitors in my life!
Man, your ass could say thank you. Shit.
You deserve each other!
Aa, yardım etmiyor lan. Helal olsun lan. İhanete gelemiyor adam, helal olsun. Ama bir önceki videoda biz sana ihanet ediyoruz. Ama görüyorsun değil mi? Michael Trevor'ı satıyor ama Trevor Michael'ı satmıyor. Vay be. Bakalım Michael'ı nasıl öldüreceğiz? Bir önceki videoda Trevor'ı öldürürken Michael geldi, çarptı, kazamazı oldu. Peki ben bu adamı nasıl öldüreceğim? Trevor peki sürpriz yapacak ama nasıl öğrenecek yerimizi?
Mekana bak ya. Lan durmuyor, durmuyor, durmuyor. Evet. İn hemen, in, in, in. Oğlum kafamızı çarpmayalım, ölmeyelim bir daha. Gene mi akşam oluyor? Evet, her zamanki gibi. Uçağımız da uçuyor yukarıda. Ve Michael gelir.
Hey, man.
Hey, what's up?
You seem kind of agitated.
Man, shit ain't good right now.
Oh, I'm sorry to hear that. Oh, shit. Hold on.
Telefon çalıyor. Trevor mı aradı lan?
Hey, baby, what's up?
Trevor bebeğim diyecek değil ya.
Really? Tracy.
Kızı.
College? Our Tracy. Real college?
Aga be.
You gotta be kidding me. That's great.
Adam mutlu gününde öldürecek miyiz? Ve kızı üniversiteyi kazanıyor.
All right. Well, hey, listen, let me talk to you a little later, all right? Yeah, I just gotta wrap up some business here.
Zilli kızı.
All right.
Aa, şu an duygu sömürüsü yaptırdılar bize.
Bye. Ah, Amanda.
Ben bu adama nasıl şey yapacağım?
Says she wants me to bring you around the house sometime for dinner. One of these nights, huh? Fuck. Man, I don't know what I did to deserve this motherfucking luck. Got my kids back, my wife, job that I love. I mean, I made it.
Abi resmen duygu sömürüsü yaptırdı lan.
We made it. You and me, bro. What?
I like you, dog, and you know this. I risked everything for your ass, dog.
What is this?
Look, man, me and you know this shit ain't over, dog. We both realists.
The fuck is this?
Anladı mı lan?
You? You came here to fucking clip me? You? Fuck!
Michael'ın peşine düşelim hadi. Bakalım bunu kim durduracak? Nasıl durduracağız? Oğlum tren yoluna niye giriyorsun lan?
The train track? Come on.
Ben anlamıyorum. Biz bu kadar hızlı. En sen bak modifiye etmediğim arabadır bu. Bu kadar hızlı gitmez ya.
You see the train, asshole? Shit, I ain't getting past there.
Lan.
Ah! Fuck, man, you kidding me?
Oğlum durmuyor lan araba. Lan.
Shit. Mike, hey, man, where you going?
Harbi nereye gidiyorsun lan? Kaçacak başka yer mi bulamadın? Nerede bunun merdiveni?
This is what it takes for me to get out,
Nerede lan, göremiyorum.
Come on, man. Let's do this, me and you. No use of running, man. Come out. We'll finish this.
Sıktım, ölmedi.
Franklin, you were like a son to me.
We both used each other. That's what happened. Oh, shit.
Ah, shit.
Oğlum biz ölmeyelim lan. Adam ateş açıyor bize.
I like you, man. That's what makes this hard.
Doğru yerde miyiz?
Actions got consequences, all right?
Nerede lan? Lan!
I don't like doing this, man.
Biz yanlış yere geldik.
I thought, Michael, man, I gotta look out for myself.
There's the difference between us. I was looking out for you.
Dude, that ain't true. Man, this was a hard decision.
Ölmüyor da. Orada ne yapacaksın? Nereye kaçacaksın?
You going up there, huh?
Çok saçma yere gelmiş ya. Kaçacak en son yer burası olması lazım.
Who's putting you up to this? Trevor? You're an idiot. We should take him out together. Right now. We'll roll on T.
Şimdi diyor ki Trevor'ı öldürmeye gidelim diyor.
I brought you into my home, Franklin.
Aha, şimdi sıçtık.
Come on, you prick. I taught you everything you know.
Not everything. I was here long before you, and I'll be here after your ass.
Well, we'll see about that, fuck. I'll take you every time. Every fucking time.
Yeah?
Fucking A right.
You, man, I was your bitch. I could have been staring down the barrel of your gun any fucking day, you motherfucker.
Lan.
Ah! You just keep telling yourself that. It ain't gonna make you feel any better.
Past performance, homie. People don't fucking change.
You did.
Abi çok dramatik şu an.
You, two-bit gangster gone three-bit.
<laughs> Tüm baktım kalktım.
Now you're better.
Bu nasıl bir cümle ya? Ya bu nasıl bir çevirme?
Yeah, the only one who was ever decent to you.
Ah!
Doğru diyor. Seni Michael şey yaptı.
Trusted you.
Nasıl satabiliyorsun?
Took you in. Treated you like family. Ah! Ah! Ah!
Lan.
Mike, let's just...
Fuck you!
Hey, you told me when the time came.
Michael'ı bırakmak için tuşuna bas. Michael'ı kurtarmak için boşluk.
I know. I'm sorry. You hypocrite.
Kurtaracağım abi. Gel buraya. Kıyamadım. Lan. Öleceği varmış. Öldüler abi. Vay anasını. Michael'ı da böyle kaybettik. Kimi arıyorsun?
What up, what up? This your boy LD. Leroy. Hey, Lamar. It's me, homie. Look, I was just calling to see how you was doing, dog.
Lamar aradı.
Or maybe we can hang out or something. Man, I know I've been kind of caught up in shit, man, but shit been real crazy, homie. But it's dealt with now. Fuck, man, you know how it is, homie. You just start running and shit, and all of a sudden your legs give and you just can't run no more.
Ve burada biter herhalde.
Anyway, man, just hit me, dog. We brothers, homie, all right? Peace.
Aga be. Bu oyunu da bitirdik. Umarım beğenmişsinizdir. Tüm görevleri ayrıntılı bir şekilde çektim. Kanalıma bakıp görebilirsiniz. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Teşekkür ederim.